Hayırlı sabahlar. Uzun zamandır konu ettiğimiz ve takipçisi olduğumuz bir konu nihayet çözülmeye başladı. Basın kartı. Verilmeyen basın kartlarımız. Tabii çok e, teferruatı var ama özet olarak işin hikayesini aktarmaya çalışacak olursak şuradan başlayalım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra iki bin on sekizde daha önce Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'nün görev alanında olan basın kartlarının tanzim ve dağıtımı işi yeni kurulan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na devredildi. Ve ardından sürekli kartlar dahil bütün basın kartları için yenileme süreci başlatıldı. Ama Yeni Asya mensupları başta olmak üzere bazı gazetecilerin kartları bir türlü yenilenmedi. Konuyla ilgili olarak CİMER üzerinden iletilen sorulara hep aynı standart cevap verildi. Değerlendirme işlemi devam ediyor. Aylar geçti, yıllar geçti. Bu değerlendirme işlemi bir türlü tamamlanmadı. Bunun üzerine Aralık iki bin yirmide başkanlığa kartımızın verilmesi talebini ihtiva eden bir dilekçe yazdık. Buna da cevap gelmedi. Bunun üzerine dava açmak mecburiyetinde kaldık. Ve davaya bakan Ankara altıncı İdare Mahkemesi oy birliğiyle verdiği kararda özetle dedi ki, davalı idare tarafından davacının başvurusunun değerlendirme aşamasında olduğu belirtilmişse de idarenin gerekli araştırma ve değerlendirmeyi yapmayarak aradan uzun süre geçmesine karşın davacının basın kartını yenilemediğinin anlaşılması karşısında davacının kartının yenilenmesi istemiyle yaptığı başvurunun reddine ilişkin işlemde hukuka uygunluk bulunmamaktadır. Ve burada hukuka uygun olmama gerekçesini iki esasa dayandırdı mahkeme. Birisi hukuki güvenlik, diğeri hukuki belirlilik. İdarenin kendisine iletilen bir talebi uzun süre sürüncemede bırakması, cevapsız bırakması bu ilkelere aykırıdır ve dolayısıyla hukuka uygun değildir.
Devam ediyor. Bizimle ilgili bir gerekçesi daha vardı, vermeme gerekçesi. Davalı idarece, davacının aldığı bir mahkumiyet kararı nedeniyle basın kartı hakkını, basın kartı taşıma hakkını yitirdiği belirtilmiş ise de davacının iki bin ikide İstanbul üçüncü Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından mahkumiyetine karar verildiği ama İstanbul on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin on yedideki kararıyla memnu haklarının, yasaklanmış haklarının iadesine karar verildiği, adli sicil kaydındaki mahkumiyetin üzerinden kanunda belirtilen sürelerin geçtiği ve arşivden silinme şartları oluşan mahkumiyetin kart alınmasına engel oluşturamayacağı açıktır. Bunu da daha önceki yayınlarımızda teferruatıyla işlemiş idik. yirmi sekiz Şubat etkilerinin çok kuvvetli şekilde hissedildiği bir dönemdi. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi için yazdığımız ve ilahi ikaz dediğimiz bir yazıdan dolayı böyle bir mahkumiyet verilmişti. on sekiz aylık ama infaz edilmeyen bir mahkumiyet oldu bu. Ve kararda da belirtildiği gibi iki bin on yedide İstanbul on birinci Ağır Ceza Mahkemesi memnu haklarımızın iadesine ve arşivden silinme şartları oluşan bir mahkumiyet haline geldiğine karar vermiş oldu. Şimdi o karar aslında iki bin on altıda tam da on beş Temmuz günlerinde tekrar önümüze bir engel olarak çıkarılmıştı. Bunca yıl hiç hatırlanmayan ve kullanılmayan, dayanak yapılmayan bir karar olarak basın kartı için ve yine bir engelleme ile karşılaşmış idik. O zaman henüz İletişim Başkanlığı yoktu. Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü devam ediyordu. Ama bu ifade edilen hususlar karşısında kartımız verilmişti. Bir oyalama süresinden sonra. Şimdi aynı şeyin tekrar karşımıza çıkarılmış olması bir tuhaflıktı ki İletişim Başkanlığı adına verilen, mahkemeye verilen savunmada da aynı gerekçe tekrarlandı. Ve bunun e, bu kadar sene geçtikten sonra e, tekrar bir gerekçe olarak gösterilmesinin garabetine dikkat çekmiştik.
Şimdi gelinen noktada İdare Mahkemesi de, davamıza bakan İdare Mahkemesi de e, bunun asılsızlığını, geçersizliğini karara bağlamış oldu. Bizden sonra çalışanlarımızdan Musa Aydın da kart verilmeyen arkadaşlarımızdan, o da bir dava açtı. Ve o da yine e, bu sürüncemede bırakma işinin hukuka uygun olmadığı gerekçesiyle o hakkındaki vermeme işleminin iptali yönünde bir karar aldı. Bunlardan sonra işte aşağı yukarı dört ay geçti ve e, bir S M S mesajıyla İletişim Başkanlığı'nın İstanbul Bölge Başkanlığı'ndan gelen kartınız gelmiştir, alabilirsiniz haber verildi ve gittik aldık. Ve böylece dört yıldır devam eden bir keyfi uygulama bizim açımızdan, bize bakan yönüyle sona ermiş oldu. Yani hukukun dediğine uyuldu, sağduyuya dönüldü ve dediğimiz gibi dört yıllık keyfi bir uygulama bitmiş oldu. Biz başından beri hukuksuzlukları hukukla aşacağız dedik. Bunu ısrarla söyledik ve öyle olduğunu ve olacağını da görüyoruz. Şimdi tabii bize verilmesiyle iş bitmiyor. Kartları verilmeyen, sürüncemede bırakılan ki bizimle ilgili o hukuk dışı gerekçenin dahi söz konusu olmadığı diğer arkadaşlarımız var. Yeni Asya'nın diğer çalışanları var. Onların da kartlarının en kısa zamanda verilmesi gerekiyor. Aynı şekilde diğer gazetelerde de, başka bazı gazetelerde de e, kartları verilmeyen çok insan var. E, onların da kartlarının tanzim edilip kendilerine ulaştırılması, verilmesi gerekiyor. Ki bu anormallik artık bitsin. Bu keyfilik artık bitsin. Bu hukuk dışı e, uygulamalar sona ersin. Türkiye'nin normale dönebilmesi, rahat bir nefes alabilmesi için hukukun işler hale gelmesi lazım her alanda. Ayrımcı uygulamalar, keyfi uygulamalar, hukuksuz uygulamalar huzur bırakmıyor ve e, sıkıntının katmerlenerek devamına sebebiyet veriyor. Onun için çare hukuka dönüştür. Bunu hep söyledik, söylemeye devam edeceğiz ve gereğini de yapılmasını beklemeye devam edeceğiz.
Bunun yanı sıra, kartların yanı sıra aynı keyfi ve ayrımcı uygulamalar gri pasaport meselesinde de yaşanıyor. Bunlar da sona ermeli ki bizim yine başımıza gelen bir şey. Gri pasaport müracaatımız yine gerekçesiz bir şekilde reddedildi ve bunu yine yargıya taşıdık. Mahkemelik oldu o konuda ve Danıştay Savcısı yıllar önce, kaç yıl geçti aradan, bizim talebimizin haklılığını ifade eden bir görüş bildirdi mahkemeye. Ama o günden bu yana hala bir netice çıkmış değil. Temenni ediyoruz ki oradaki e, bu tıkanma da bir an evvel aşılır ve ona bile gerek kalmadan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı o konudaki e, hukuka uymayan uygulamasından da vazgeçer ve gri pasaport meselesinde de hukukun gereğine uygun şekilde davranır. Bunlara hiç gerek yoktu aslında. Yani bunların yaşanmasına hiç gerek yoktu. Bu kadar mahkemelerin, işte davaların açılmasına, bu kadar işin sürüncemede bırakılmasına gerek yoktu. Ama Türkiye bir anormal dönemden, bir anormal süreçten geçiyor. Ve hukuktan uzaklaşmanın kimseye bir fayda getirmediği e, görüldü, görülüyor. Temennimiz aynı şeylerin tekrar yaşanmaması, devam etmemesi ve hukukun temel prensiplerine uygun şekilde yola devam edilmesi. Dileğimiz budur, çağrımız budur, bunu bekliyoruz diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.